İlginç Şeyler Türkiye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ama size bir uyarımız var. Lütfen küçük izleyicilerimiz bu videoda gördüklerini evde uygulamasınlar. Büyüklerini izleyerek öğrenebilirler. Çünkü bu videodaki materyaller kendilerine zarar verebilir, yaralanmalara yol açabilir. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, İlginç Şeyler Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kağıt ile şişe açma. Yani bazılarınız diyebilir kağıt ile şişe açılır mı diye. Ben de duyunca şaşırmıştım. Hadi yapmayı deneyelim. Önce bir A dört kağıdını alıyoruz. Ve bunu buradan kıvırıyoruz. Daha sonra aynı A dört kağıdını buradan kıvırıyoruz. Tekrar buradan kıvırıyoruz. Bir daha kıvırıyoruz. Bitmek üzere arkadaşlar. Bu şekli elde ediyoruz. Kıvırdıktan sonra ortada ikiye bir daha kıvırıyoruz. Bakın aslında işin özü şu. Şuradaki sertliği elde edeceğiz. İstersen taş olsun şey olsun ama diyelim açacak yok yanınızda bir kağıdınız var. Böyle koyuyorsunuz şişeyi. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi. Hadi şimdi doya doya içelim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.